Grip aşısı şöyle yapılıyor. Yani bir önceki yılın tespit edilmiş grip virüslerinin ne karşı yapılan bir aşı.
Sonbahar geldi, grip virüsü de kol gezmeye başladı.
Virüslere karşı aşı geliştiriliyor ve üretime sunuluyor ve biliyorsunuz aşı haline gelip eczanelerde bulunuyor. Şu anda bu senenin grip aşıları tüm eczanelerde bulunmakta.
Gripin önüne geçmenin etkili yollarından birinin grip aşısı olduğunu belirten uzmanlar bu aylarda yapılacak grip aşısı ile kışı daha rahat geçirebilmek mümkün dediler.
Grip aşısının yapılma süresi Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ayı içerisinde Aralık ayının sonuna kadar yapılabilmekte. Tabii grip aşısının özelliği şu. Biliyorsunuz grip hastalığından korunmak veya onun bir şekilde hafif atlatılmasını sağlamak için. De bunu vurulup vurulmamasına hekim arkadaşın karar vermesi gerekir.
Kütahya Eczacılar Odası Denetleme Kurulu Başkanı Mehmet Hakan Akçan, grip virüsünün solunum yoluyla insan vücuduna girmesiyle oluşan ve salgınlara yol açan bir enfeksiyon olduğunu hatırlatarak önemli uyarılarda bulundu.
Bundan dolayı hastalarımız ilk önce bir hekim arkadaşa danışıp bunun uygun olup olmadığını teyit ettikten sonra reçetelerini ile birlikte eczaneye gelip aşılarını alabilirler. Tabii bunun dışında normal vatandaşlarımız da yaptırabilir bu grip aşısını. Fakat özellikle kronik hastalığı olan hastalarda mutlaka yapılmasını tavsiye ediyoruz. Hekim arkadaşlar da aynı şeyi söylemekteler.
Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre grip her yıl dünya nüfusunun %5'ini etkiliyor.
Bundan dolayı bu gibi hastaların risk altında olan hastaların daha fazla korunmasını sağlamak amacıyla bunu ödeme kapsamında değerlendirmekte. Bu da şu şekilde 65 yaş üstü hastalarda, huzur evinde kalan hastalarda, vatandaşlarımızda veya işte şeker hastalığı yani diabetes mellitus dediğimiz, sonra tansiyon, kalp yetmezliği, bunun gibi kronik böbrek hastalığı olan, akciğer hastalığı olan gibi kronik hastalığı olan vatandaşlarımızda Sosyal Güvenlik Kurumu bu aşıyı karşılamakta reçete edildikten sonra.
Gripin ülkemizde genellikle hafife alındığını söyleyen Kütahya Eczacılar Odası Denetleme Kurulu Başkanı Mehmet Hakan Akçan,
Bunu bir hekime danışıp, aile hekimi olsun, diğer ilgilendikleri hekim olsun, buna danışarak reçete ettirerek eczaneden alabilirler. Normal almak isteyen vatandaşlarımız da eczanelerden ücret karşılığı temin edebilirler. Eskiden ulaşılmaz bir şeydi fiyat olarak da grip aşıları. Yani en son fiyatı 21 Liralara kadar çıkmıştı. Şu anda 9.97. Yani çok da yani 9.97'ye kadar geriledi. Biliyorsunuz ilaç fiyat politikalarından dolayı, ilaç fiyatlarının geri geri düşmesinden dolayı şu andaki ücreti 9.97'ye kadar ilerledi.
Peki grip aşısı kimlere ve hangi yaş gruplarına uygulanır?
Yani hekiminize bunu danışarak yaptırmanız lazım. İkincisi yani onlar da aynı şeyi teyit etmekte. Kronik hastalığı olan insanlarda yapılmasında fayda var. Özellikle gripten daha grip olduğunda sorunlu bir şekilde bu hastalığı geçireceği varsayılan risk gruplarının yapılmasında mutlaka fayda var.